Bu gece ölmek istedim.
Tam şey ya. Beni almadın, beni almadın pozisyonu. Bak T-Base'in sağ tarafında şu an. Şu tellerde spawn oluyorsun arkasında. Bak şurada görünüyor. <laughs> Meydan girişi burası. <laughs> Burada bir şey olmuş galiba.
How many?
<laughs> Şurada görüyor bak oyuncuyu. Şurada şey geziyor. O da karşı taraftaki povdan seyretme. Bak şurada. Bak şöyle bir cross çeviriyor. Adamı görüyor. <laughs>
He's outside the map? What? How? What the look, look, look!
Így is van.
Rakip. Eternal Sucuk yalnız. Bu da Peş Wi-Fi neymiş ya. Tüh.
Az afkolás áldozata lesz. Hát az Open Qualifierek örömei. Tehát aki professzionális Counter-Strike-on töri a fejét, mint karrier, az számítson rá, hogy néha ilyenekkel is kell tölteni az idejét, hogy beállnak egy közös fotóra Chillel. Egy jutalmul.
Bir de biz Nuke banlamıştık. İlk Dust 2 açılması lazımdı. Nuke açıldı. Allah Allah. Geçmiş olsun Eternal Sucuk.
Broskis falan katılmamış mı ya? Açmasak mı, rezil olmayak. Ulan sizin yüreğiniz, sizin dalaletiniz, sizin bu vatana yaptığınız onca hayır dua varken siz neden rezil olasınız? Bir güleriz o kadar ya. Çok da şey yapmayın. Şeyi alabilirim. Ses çok mu yüksek? Bana onu yazın hemen. Acil satılık skinlerinize fiyat verebilirim. Bana DM'den ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda buff balance da satıyoruz. Şey yapabilirsiniz. Mor hazır video. Abi bekleriz play kes. Sen onu DC'ye atsana Şafak. Ama boyutu fazla olduğu için YouTube'a attım. Aa, neyi attınız lan? İfşan mı çıktı?
Oğlum ne oluyor lan? Ne izliyoruz lan biz? Enner Valencia var ama. He? Oha. Link kanala bak abi. Oğlum yine ne yaptınız ya? Ya oğlum. <laughs> Oğlum siz ciddi misiniz ya? Yukarıda biri sordu. Kimse şey değil. Ben lise terkim. Bayağı lisede müdürümü dövdüğüm için, müdürle kavga ettiğimiz için şey olmuştuk. Atılmıştım. Ondan sonra devam etmedim. Açıktan da devam etmedim. Okuma gereği de çok duymadım. Mesleğe yöneldim. Okumak boş. Oğlum ben bile ya bir şey söyleyeyim mi? Ben bile duygulandım lan. <laughs> Ne çok. Oğlum yapmayın böyle şeyler. Yayılır mayılır. Bir de o müdür falan görür. Tekrar dava yemeyek şimdi ya. Sayın hocam adını söylemeyeyim. Bulursunuz bulursunuz. Bir de onunla uğraşmayalım ama. Eternal Sucuk'la Efe'nin karşılaştığını <laughs> İyi olmaz mıydı ama? İşte TR'de keşke bir turnuva olsa da öyle bir karşılaşsalar ya. Oğlum bıçakları var ya. Bahtı. La oğlum şu tagleri kapatın bari. Bahtı sikik ne ya? Bak ah ah. <laughs> Ah yayını açtık, dakika bir gol bir. <laughs> Sonra abi biz niye yenemiyoruz? Daha yolda yürüyemiyorsunuz ki. <laughs> Adamlar da kolsuz bu arada. Abi ne ya. Oğlum bu adamlarda kara şey falan var. Bıçak var oğlum bunlarda. Bak bak Allah aşkına yazdığı şey bak. Full toksik bizimki yazıyor baba. Ankara Messi, Sü, Yü. Uy. Şu ne? Bir selam çak lan. Sendurmen. Levi abi canımsın yaz.
Allah var ya, Miraç izlemekten artık midem bulandı ya. Adamlar Alman. He. Kemal Kılıçdaroğlu. Ethernet maçı. Ha? Ethernet maçı ne lan? Eternal diyorsan aha izliyoruz ya Eternal maçını. Bu arada bizim ebedi kangal sucuk olabilir. Ebedi kangal sucuk. Herkes Allah'a emanet bir şeyler atıyor. Kime attın o flash? O neydi neydi? Yani bir şeyler deniyorlar. Arkadaşlar buraya bir öğrenmeye gelmişler. Şuna bak. Biri da Dual Beretta çekmiş. Biri Glock'la oynuyor. Sözüm var ama buradan Eternal Sucuk'tan Ace atan biri olursa bir tane X-Suat Holo vereceğim ona. Belli değil, belli değil. Kaynaklardan gelen bilgiye göre Afyon Belediyesi Eternal Sucuk. <laughs> İyi olmaz mıydı bu arada? Bence güzel olurdu. Güzel. La bir dur, bir sayda girmeye karar verin, hemen site içine smoke gönderiyor bunlar ya. Aynı benim taktik. Lan bu taktik benim taktiğim ya. Bu ne oğlum? <laughs> Smoke'lara bak. Arkadaşlar, Mirage'i nasıl oynamamalısınız adlı çalışmayı izliyor. <laughs> 3-0 döner buradan bu arada ya. Çok da şey yapmayın. Bir tane Galil aldı. Kim aldı lan Galil'i? Musa almış. Yemin ediyorum şu an Nortelon bay yapıyorlar. Bak bak bak. Ben arkada kaldım bakıyorum. Niye o kadar çektiniz diyorum. Resmen Nortelon bay yapıyorlar. Enler Paşa oynasa eller alır. Can götürsek bari ya. Bay mı geçti? Evet, bay geçti. Musa Yimbi. <laughs> Ya da MMLM falan var mı takımı? <laughs> Komando musunuz? No. <laughs> Oğlum bu ne ya? <laughs> Eternal Sucuk'ta 10 kill'den fazla alana Rio kapsülü atacağım abi. Chat'teki nasıl vuramıyorsun diye toksikler. Yumus'da. <laughs> Oğlum Eternal Sucuk'un bir dakika, Rio elemelerinde Eternal Sucuk bayağı ünlü bir takım bu arada. Biliyorsunuz mu bilmiyorum ama oğlum nasıl eğim koyduğun yere de ölmezsin bu arada ya. Eternal Sucuk yani dünyada çok ünlü bir takım. Bilmiyorum haberiniz var mı ama yani milyonlar izlenen 2-3 videosu var. 10 milyon izlenen videosu var lan Eternal Sucuk'un. Eternal Fire'ın kaç tane videosu var 10 milyon izlenen? Eternal Sucuk'un Nuke haritasını hatırlıyorsunuz mu? Eternal Sucuk'tan bir tane oyuncu Nuke'de outside'da doğmuştu. Yani <laughs> T-Spawn'un yanındaki binaların arkasında doğmuştu. Evet lan kaç tane kanal yayındaydı. Adam orada rakiplerinden biri klip atmıştı. Dünyada yani daha önce hiç şey değil. Evet o video bunlar. Al işte. <laughs> Oğlum bunlar niye sürekli birbirlerini bıçaklıyorlar lan? <laughs> Kill aldık lan. Aha gördü lan ucunu. Helal lan sana. Vur lan onu da. Aha round geliyor. 2 ve 2. Bak işte penis geliyor şimdi masaya vuracak. Twitch özelden videosunu attım bir saniye. Dur onu şey arası izleyelim dur. Penis arkadan geliyor. <laughs> Ay ay ay. Eternal Sucuk TRC'si. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz abiler. Arkadaşlar kullanmadığınız Prime abonelikleriniz varsa üstüme tükürün. Sonra da DC'ye gidin. DC'de devam eden M4 abiyle skin çekilişine katılın. Abonelere özel. Başaramadık aynen ya. ESL ban atmasın da trollden. Yok yok ban atmıyor. Ciddi oynuyorlar oğlum. Troll oynamıyorlar ki. Rakip belki daha iyidir oğlum. Adamların şeyi var lan. Karambitleri var aman Allah'ım. Şeyleri var. Kelebekleri var. Bak bu Şien. Biz az önce bir ton kişiyi burada yok ettik. Devam etme o konuya. Şeref round. Aga be. Oy! Ulan şu çocuğu bulun lan. Kim lan o? Alper 2K. Abi beni bul. Senin o Deagle'ın üstüne bir tane Xantares Paper Sticker lan.
Helal. 500 maçında ne oldu? Bizi ikiye böldüler. 250 250. <laughs> Bizi şey olarak böyle eşit bir şekilde payladılar kanka. Bulgarlar. Ben böyle ortamda tryhard oynayamam şu an. <laughs> Oo, birinin Şevan AK'yi gösterdi hemen. Abi biz de zenginiz, fakir değiliz diyor muhtemelen. Comeback is real. Bu maçı kazanırlarsa hepsine birer tane sticker hediye ederim bu arada. Bizim rakip takımın maçında biri ban yedi. AC'den süreleri bitiyor şu an molada. Allah bereket versin kanka. <clears throat> Çok kişi ban yemiş ya. Olmadan da karambit var. Sendurmen. Güzel Nate. Eternal Fire maçını takip edin bu arada. Rakibin kaç kaç falan onları bir söyleyin. 50 kuruşluk mu? 50 kuruşluk sticker mı var lan? Eternal Fire stickerları vereceğim oğlum. Niye 50 kuruşluk sticker vereyim? Aleykümselam. 1 ve 3. Aleykümselam Ventus, hoş geldin. Bu sitenin AC'si sağlam gibi. Valla millet ESA olmadığı için çatır çutur şey açıyor. Çünkü Challenger modda çok fazla şey var. Eternal Sucuk ne? Eternal Sucuk. Oğlum bilmiyorsunuz mu? Eternal Fire Afyonkarahisar'da bir sucuk markasıyla mı? Kayseri'de bir sucuk markasıyla mı ne anlaştı? Sponsorluk anlaşması sonrası isim hakkını onlara verdiler. Onlar da markaların ismini Eternal olarak değiştirdiler ve Eternal Sucuk olarak devam ediyorlar. <laughs> Bizim troll ekiplerimizden birisi ya. İzleyicilerimizden biri. Troll değiller gerçi, oynuyorlar. Çocuk geçen Rio'da da iyiydi bu arada yani. Chiven'a ne oldu lan? Chiven niye düştü? Yolda yürüyemiyoruz ya. Bracket'ta ev slotu kaçta? Vallahi hatırlamıyorum. Bilen birisi yazsın arkadaşlar. Şahin sucukları.
Aa, Shivan. Shivan. Ha. Geri geldi, bir daha gitti. Abi keleşim ranklar sıfırlanınca Supreme'den düştüm. Bunlardan daha iyi oynuyorum. Bu adamlar ben oynuyorum demiyor zaten ya. Tekele gittim geldim. Kardeşim sen ne tekele gidiyorsun burada ya? Gitmeseydin kazanırdık belki. Uzaya bak. Eternal Fire'ın maçı kaç? Kaç? Onu yazın. Abi turnuvaya biz de katılabiliyor. Abi herkes katılabiliyor.